Arzularını gerçeğe dönüştürmek için onaylamaları kullanmak senin için zor mu? Yalnızca bu kolay eylemlerle etkili tezahürün gücünü kullanabilir ve gerçekten rezonansa giren onaylamalar yaratabilirsiniz. Daha iyi onaylamalar yazmak, tezahürleriniz planlandığı gibi çalışmadığında genellikle istenen sonuçları elde etmenin anahtarıdır. Floransa'nın dediği gibi, senin sözün sihirli değnek. Bugünün videosunda, onaylamalarınızın hedeflerinize uyduğundan ve istenen sonuçları etkilediğinden emin olmak için süreç boyunca size rehberlik edeyim. Videoyu sonuna kadar izleyin, çünkü hayalimdeki işi büyük bir maaşla tezahür ettirmeme yardımcı olan gizli bir açıklama paylaşacağım. Onaylamalar güçlü bir tezahür yöntemidir, çünkü bilinçaltınızda tezahürün büyüsünün gerçekleştiği yerde tam olarak çalışırlar. Olumlu olumlamalar kullandığınızda, bilinçaltınıza kendiniz hakkında olumlu bir ifade vermek gibi bir şeydir. Bunu ne kadar sık yaparsanız, bilinçaltınız hayatınızla ilgili bu yeni hikayeye daha çok inanmaya başlar. Yani bu, bilinçaltınızı yeniden programlamanın ve daha fazla bolluk çekmenin harika bir yoludur. Arzularınızı tezahür biraz zor olabilir, değil mi? Bazen pek işe yaramadığını fark ettim ve işte olay şu. Bu genellikle yanlış onaylama tekniklerinin kullanılmasından kaynaklanır. Ama bu senin hatan değil. Mesele şu ki, bu tezahürlerin işe yaraması, göründüğü kadar kolay değildir. Doğru tarif olmadan bir pasta pişirmeye çalışmak gibi bir şey. Ve eğer talimatlar doğru değilse, pasta umduğunuz kadar lezzetli olmayabilir. Bu yüzden bunu pişirme tekniklerini yeniden düşünmek için kolay bir itici güç olarak düşünün. Arzularınızı yerine getirmek için doğru yolu bulmakla ilgilidir. Mükemmel bir yemek için gizli bir madde bulmak gibi bir şey. Öyleyse, gecikmeden, hayallerimizi gerçeğe dönüştürmek için mükemmel tarifi yaratmaya başlayalım. Bir onaylama, bilinçaltınıza bir şeylerin nasıl olması gerektiğini bildiren olumlu bir ifadedir. Ve bunu şimdiki zamanda ifade ettiğiniz için, gelecek zaman yerine ona gerçek zamanlı olarak nasıl olduğunu anlatıyorsunuz. Tezahür için affirmations yazma sanatına hakim olmak sadece kelimeler değildir. Arzu ettiğiniz hayatı tezahür ettirmek için düşüncelerinizi, duygularınızı ve inançlarınızı hizalayan güçlü bir senaryo oluşturmakla ilgilidir. Kendinize olan güven ve inanç, hayatta karşılaşabileceğiniz yeni fırsatlara kapı açabilecek en önemli anahtarlardır. Ve günlük onaylamalar, başarının bu hayati bileşenlerinin her ikisini de güçlendirmek için size en iyi şansı verir. Bununla ilgili en güzel şey, bilinçaltınızın gerçek hayatı az önce icat ettiğinizden ayırt edemeyeceğidir. Ve bu, olumlamaları tezahür sürecinde kullanmak için bu kadar etkili kılan şeydir. Affirmations oluşturduğunuzda, belirli hedeflere yönelik olmaları gerekir. Zihinsel blokların üstesinden gelmek için yapılan onaylamalar, pozitifliği arttıranlardan farklıdır. Kişiselleştirilmiş onaylamalarınız, doğrudan neyi başarmak istediğinizi hedeflemelidir.
Onaylarınızı oluştururken, bu iki altın kuralı aklınızda bulundurun. İlk önce şimdiki zamana dalın. Bunun gelmesini istemeden zaten, arzuladığınız bir şeye sahip olduğunuzu açıkça belirtin, bu zaten burada. Sihir, buna gerçekten inandığınızda, düşüncelerinizi güven içinde sararken gerçekleşir. Hatta bazıları, şu andaki olumlamaların formüle edilmesinin onları yanlış yaptığını bile söylüyor. Şu anda somut olmayan bir şeye kimsenin nasıl inanabileceğini anlıyorum. Ama insan beyni, yalnızca fiziksel biçimlerinde var olan şeylere inanmak için programlanmıştır. Onaylama tezahürü tekniği, enerji titreşimlerinizi hedeflerinize uygun hale getirmeyi amaçlamaktadır. Hayaliniz gerçekleştiğinde, enerjinizin bu rüyaya karşılık geldiğini hayal edin. Bu hedefe ulaştığınızdan tam olarak emin olduğunuzda, titreşimleriniz istediğiniz frekansa ulaşır. Mükemmel bir kanala uyum sağlamak gibi bir şeydir, enerjinizi hayallerinizin gerçekleştiği istasyona ayarlarsınız. Öyleyse şimdiki zamanda makul ifadeler nasıl oluşturabiliriz? Endişelenme, bu bir mistisizm değil ama anlaması zor. İşte bir örnek, hasta olduğunuzda, sağlıklı olduğunuza inanmanız zor olabilir. Daha iyi bir seçim, her geçen gün daha iyi oluyorum demek olacaktır. Birkaç gün veya hafta sonra, ben sağlıklıyım ve buna inanıyorum demek için mümkün olduğunca iyi hissedeceksiniz. Şimdi ikinci ipucuna geçelim, aşırı spesifik olmayın. Bunun yerine evreni doğru yönde dürtün, neyin haklı olduğunu ve yaşam bulmacanıza tam olarak neyin uyduğunu sorun. Bazen istediğimizi düşündüğümüz şey tam olarak ihtiyacımız olan şey değildir. Bu yüzden yolculuğunuzda uyumlu bir şeyle sizi şaşırtmak için evrende biraz boşluk bırakın. Bazen hak ettiğimize inandığımız şeyleri tezahür ettiririz. Evrenin hepimiz için her zaman daha iyi bir planı vardır. Bu yüzden her zaman daha iyi fırsatlara yer bırakın. Bu konudaki kişisel deneyimimi paylaşmama izin verin. Belirli bir iş istedim ve aramalarını bekliyordum. Ama sonra farklı bir yerden teklif aldım. İlk başta bundan emin değildim. Çünkü bu benim en iyi seçimim değildi. Ama bir şans vermeye karar verdim ve her şeyin bir nedenden dolayı olduğuna güvenmeye karar verdim. Şaşırtıcı bir şekilde bu yeni fırsat benim için mükemmeldi, becerilerime ve ilgi alanlarıma uyuyordu ve beğenmemeyi beklediğim harika bir ortama sahipti. Ne kadar çok araştırırsam, bunun sadece iyi olmadığını, tam olarak uzun vadeli hedeflerim için ihtiyacım olan şey olduğunu o kadar çok fark ettim. Bunun mümkün olduğunu asla düşünmediğim bir şekilde tatmin olmuş hissetmemi sağladı. Bu deneyim bana, planladığım şey olmasa bile, evrenin benim için neyin en iyi olduğunu bildiğini öğretti. Eksik bir puzzle parçası gibi hayatıma mükemmel bir şekilde uyuyor. Bu benim ilk tercihim olmayabilirdi ama tam olarak ihtiyacım olan şey olduğu ortaya çıktı. Şimdi hayalimdeki işi ortaya çıkaran o gizli onaylama zamanı. Harika bir işim var. Harika bir ücret karşılığında harika hizmetler sunuyorum. Onayınızın, tezahür etmek istediğiniz şeyin yönüne uygun olması gerektiğini unutmayın. Bu ifade benim için çok önemli, her şey yaptığım işte neşe bulmak ve mükemmellik için çaba göstermekle ilgili.
Ruhumu olağanüstü hizmetler sunmaya koyduğumda fark ettim. Ödül kendiliğinden gelir. Bu olumlu bir tutum döngüsüne benziyor. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum ve bir şekilde evren bana aynı şekilde karşılık veriyor, yaptığım çabalara karşılık gelen cömert ödüllerle beni duş alıyor. Onaylarınızı oluşturmak, oyunun kurallarını, hedeflediğiniz hayatı somutlaştırmada değiştirebilir. Mutluluğu tezahür ettirmeyi hedefliyorsanız, bu onaylamaları söyle, mutlu sürprizler gibi olumlamalar her gün bana gelir. Ben uyumlu, mutlu ve parlakım ya da mutluluğum Tanrı'nın işi, bu yüzden kimse müdahale edemez. Çünkü ben Allah'la birlikteyim. Şimdi kalbimin arzusuyla yalnızım, mucizeler yapabilirim. Benzer şekilde, kendine güven ve yeni bir kimlik arıyorsanız, aynanın karşısında dik durun ve emin olduğumu onaylayın. Her gün büyüyorum ve öğreniyorum ya da yeteneklerime inanıyorum ve gerçek benliğimi kolaylıkla ifade ediyorum. En iyi olumlamalar doğrudan kalbinizden gelenlerdir. Anlık bir bağlantı hissedeceksiniz ve bu kendi işini yapacaktır. Onları duygularla doldurun ve ikna oluncaya ve onlara inanıncaya kadar her gün affirmations tekrarlayın. Anahtarın, ağzınızdan çıkan kelimelere, onları tekrarlamak yerine gerçekten inanmakta yattığını unutmayın. Onaylarınızı tekrarlayarak her kelimeyi ve duyguyu hissedin. Tutarlılık ve inançla güçlendirildiklerinde, gerçekliğinizi şekillendirebilirler. İster mutluluk, ister kendine güven ya da hedeflediğiniz tamamen yeni bir kişilik olsun, bu onaylamalar, düşüncelerinizi ve eylemlerinizi istenen sonuçlara yönlendiren işaretçiler gibi davranır. Bu kendi kendini dönüştürme yolculuğuna olumlamalarla giderken, tutarlı ve sabırlı olmayı unutmayın. Hayatınızı olumlamalarla değiştirmeye hazır mısınız? Olumlu niyetin gücüne dalın ve büyünün nasıl ortaya çıktığına tanık olun. Bu inanılmaz kendini keşfetme ve tezahür yolculuğuna abone olmayı ve bize katılmayı unutmayın. Birlikte içimizdeki potansiyeli açığa çıkaralım ve gerçekten arzu ettiğimiz yaşamları yaratalım.